Oluyor. sekiz tane eti puf, sekiz tane eti puf. Yani eti pufla sarhoş olunuyorsa doydum amına koyayım. Daha, daha ne olacak?
Oyunda işte karşına bir tane muhafız çıkıyor. İşte Türk bir muhafız. Artık neyse yani Türkçe konuşuyor. Karşına çıkıyor, yerde savaşıyorsun. Seni tek elimle yenerim falan yapıyor. Bir canı kalmış böyle vursam ölecek.
O sikiyor böyle yani. Böyle yani. Hoppa girdi mi? Anan. Ben senin babanım. Ne oldu? Kodumun çocuğu he? Zengin zengin takılıyorsun öyle üstten bakmalar falan.
It's protected by the Holy Hammer.
Oyun şimdiye kadar nasıl? Ee, e, şu an için oyun çok... Suya atılanlar öyle yüzüyor bak, hareket bile etmiyorlar, ne güzel ya. Uslu uslu duruyorlar suda, hiç hiç takmıyorlar bile yani. Wow. Çok inandırıcı. Değiştirmediniz mi lan bazı şeyleri oğlum? Bu birebir aynısı lan. Yapmayın be abi ya. Ha. Bu Superman oyunu yani. Bu Spider-Man oyunu değil şu an. Oyun size de daha sinematik geliyor mu? Ne oldu? Kodumun çocuğu he? Zengin zengin takılıyorsun öyle üstten bakmalar falan. Skill puanım sıfır. Abi bir dakika, iki karakterin o ayrı ayrı mı şey yapacağız? Spider-Man, Miles, aynen. Oh no. üç ağaç içinde ayrı ayrı mı puan toplayacağız? Karakterlerin ki bari şey olsaydı. Karakterlerin bari skill puanları ya da ne bileyim yani şunun ortak olsaydı. Eee. Hoş değil. Geliyorum. City Gun Club. Şehir Silah Kulübü. Hadi yükleyin. Nice. Whiplash ne kadar hızlı doluyor lan. Nice. Spider Whiplash şu an özelliği bayağı hızlı doluyormuş bu arada. Evet. Yes. Dövüş aynı. Dövüş bayağı bayağı aynı. Bayağı aynı. Şu e, şey haricinde, Iron Spider kolları haricinde şu an için aynı. Yay, başladık gene. Evet. Navigate the Upshots. Okey. Yaptık. Evet. Tech parts. Web. Bunda iş yap. Okey.
As long as we're at it, we might as well give it an upgrade.
Ne kadar hızlı yapıyorsunuz bu işleri ya. on beş dakikada adam yeni o- şey yaptı anasını satayım.
We don't need anything fancy. We just need to see citizen reports.
Yeni uygulama çıkardı yani.
Totally. While the patch is updating, we should widen the net.
Patch yüklenirken biz de ağ genişletmeliyiz.
Let's check in with Miles.
Hadi Miles'a bakalım. Switch to Miles. Sure. Bakalım ne kadar hızlı geçiyorsun. Siyah ekran girmesi üzdü. Yukarı çıkar ekran oradan böyle ciu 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 falan diye geçer diye düşünmüştüm G T A beşteki
Over there. He was having trouble breathing.
Miles, you busy?
gibi. Miles, meşgul müsün?
What do you need?
Ne lazım?
Get to the roof of that building nearby.
Yakındaki binanın tepesine çık. Hangi binanın? Çok güzel anlattın da. Charge jump. İyi, bunu en azından yeni özellik olarak şey yapmıyor.
Yo, you sounded stressed earlier.
Aldırmıyor. Özellikler açık yani.
You doing okay?
Yeah, there's just a lot going on, and I'm hungry, and plain low sodium table crackers.
Otomatik olarak ilk oyundan refleks olarak R iki X'e basılı tutuyorum direkt. Yani herhangi bir şekilde şey yapmadan önce. Çünkü alışmışım şeye, charge jump'a.
Oh, man. That's...
Böyle mi?
But it will in a minute.
Hayır, öyle değilmiş. Şimdi şöyle yapıyorsun, sonra böyle yapıp şöyle mi? Ha, çok işe yaramıyor sanki. Geldim.
Okay, I'm here.
There should be a launcher somewhere around there.
Ya bu kum muhabbeti bitecek mi? Hani oyunun bütün güzelliğini götürüyor çünkü yani oyuna başladıkça sürekli kum var, karakterlerin kıyafetleri kumla kaplı falan filan böyle hani.
I don't see anything that looks like a launcher. Maybe it's under the sand?
Bitse mi artık şu kum muhabbeti? Wow.
Okay, I see the launcher.
Çok inandırıcı.
Now what?
You're gonna throw...
üç D print friend. Hadi bakalım. Kum olma sebebi var mı ki? Var var. Sandman'le kapıştık oyunun başından, ondan dolayı.
Get it now. F phone.
Close, but it doesn't really matter.
Swinging Assist'te en düşüğü alıp oynasan ne düşüyor? Swinging Assist ne ya?
What matters is that it uses spatial and temporal correlated...
Swinging Assist mi var oyunda bir de?
Thank you.
Oh.
Sen bir dahisin Gengi. Kumu temizleyebilir miyiz artık?
New crime report.
Gidiyorum. Uçuyorum oğlum. Lütfen kıyafetimi temizleyin artık.
Hey, need a hand?
Hey. Yardım lazım mı? Ah be. Ben onunla başlamak istememiştim ama.
Lost your keys? There's a locksmith up the street. Oh, God. All of you guys are one hour car? Seems like overkill. Instead of stealing you, I don't know. Try to help rescue people.
<clears throat> Mükemmel animasyonlar. Biliyorum o özellikleri zaten ilk oyundan neyse ki.
Mijo, are you okay?
Yeah, Ma.
Sure mom.
See, I'm downtown helping Gloria.
I'm great. Finisher'lar hala havalılar. Finisher'lar hala havalılar. Yay, brüt. Brüt düşmanlar lazım. Parry just before melee impact, skill and early parry will be less effective. Parry. Parry mi getirmişler oyuna?
I could be in physics class right now, memorizing abstract equations for hypothetical situations.
Bu yeni işte. Bu yeni işte.
Ha evet, peri getirmişler. yüz combo. yüz üç. Nice. E.
Okay, the app's finally updated.
Ganke, nice work on the app. This will help a lot of people.
Ne kadar hızlı harbiden.
Thanks.
Let's hit these last requests and get back to school.
Neyse, neyse. Bir şey demeyeceğim. Bu tarz şeylerde mantık aramanın man şeyi yok yani.
Oha.
Mantık aramanın mantığı yok abi. Ben geldim. Spiderman kurtar bizi. Kurtarır mısın bizi? Lütfen bize yardım et falan gibi bir şey değil ama. Kurtar bizi direkt emir veriyor. O ne lan? Tamam dur bakayım. Aa, PlayStation bir. Harbiden Crash Bandicoot lan. Sizin muhabbetiniz devam mı ediyor lan?
Didn't we just whoop?
Okey.
Crystallize.
Kum muhabbeti bitmeyecek mi ya?
Okay, now you pissed me off.
Şimdi beni kızdırdınız. Venom Smash. Smash.
Okay, I talked to the doctors. His subconscious kind of suppressed whatever's in that.
Venom Smash.
Make him
Kinda like capoeira moves.
Being a sand person.
Şunu aç şunu. He. Nasıl kimseye denk gelmedi ya? Neyse hallettim. Ne yapacağım?
Okay, Marko.
Bir an seninleydim. Ve diğerine gitmiştin.
Crystal.
Ne yapacağım?
Seems like it holds a part of Marko's memory.
Bir şey yapmayacağım herhalde.
M J said that there were more crystals scattered around the city.
Böyle çevireceğim sadece. She's gone.
Keep an eye out.
Okey tamam, yan görev belli oldu bu. Şehirde daha fazla kristal var. Onları bulma. Kim V I P'de şey mi? Ee, Wilson Fisk falan mı? Limuzinde sıkışmış bir V I P kim olabilir?
Nice. Hopefully he's gonna tell me.
Done with that yet?
Geliyorum.
Hey, stay away from that limo.
O limuzin mi lan? Swing kick. J. Jonah Jameson. Hastane.
J. Jonah Jameson.
J. Jonah Jameson.
Gotta tell Spider-Man.
J. Jonah Jameson niye limuzinde geziyormuş ya? O kadar şey miymiş J. Jonah Jameson? O kadar zengin miymiş? J. Jonah Jameson böyle bir tık daha şey bir...
All right, Mister Jameson, let's get you to the hospital.
Hani, tamam ya gazetesi var ama gene de böyle çok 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 aşırı zengin bir adam değildi diye hatırlıyorum.
Spider-Man, you gotta come see who the V I P in the limo was.
Ne bileyim.
I shudder in anticipation. Sealing a hydrant, and then I'm on my way.
Mister Jameson!
Ya dandik arabayla gezen eski bir gazeteci olarak hayal ediyorum ben J.
Spider-Man! You with me?
Jonah Jameson hep.
Hey, Spider-Man!
Böyle para babası gibi değil de hani ne bileyim.
Jonah, my sunshine! You okay?
Yardım edin, kaçırıldım. Sesini çok güzel vermişler yalnız.
I I'm helping you, man!
Sana yardım ediyorum dostum. Biri bunun fotoğrafını çeksin. Maske suçlular ya, masum adamı kaçırdılar.
Some things never change. Be nice to the doctors.
Doktorlar karşı nazik ol. Geldim. Beni kaçırdılar. Buna izin vermedim. Razı olmadım ya da.
Tetler, tetlerle çevriliyim. Ama J. Jonah Jameson hiçbir yere gitmiyor. Beni duydunuz mu? Hiçbir yere gitmiyorum. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Hastaneye gidiyorsun lan. Nereye gideceksin işte?
Mister Parker, where are you?
Bay Parker neredesiniz?
Uh, Principal Evans.
Müdür Evans.
Hi.
Ha, evet ben Peter.
Yes, this is me, Peter Parker.
Peter Parker.
I'm sorry, there was an emergency and I...
Çok üzgünüm. Acil bir durum vardı ve yakında orada olacağım, söz veriyorum.
I'll, I'll be there soon, I promise.
I better see you in ten seconds or...
Seni ya on saniyede görürüm ya da
Oh, no, um, you're uh, breaking up. I, well, uh,
sesiniz kesiliyor. Bunu yaptığıma inanamıyorum.
I can't, I just didn't know. I know, I know.
Görünüyor değil bu.
And this is the last thing that I wanted to happen, and it'll never happen again.
This is absolutely ridiculous.
Bir daha olmayacak.
I've had enough of this.
Look.
No more excuses.
Daha fazla bahane yok.
Your job is to protect these students, not to abandon them.
Sizin öğrencinin, sizin göreviniz bu şeyleri korumak, öğrencileri korumak, terk etmek değil.
You're fired.
Kovuldunuz. Ve anda sad müzik girer. Hemen bir oradan piyanoya bastı. Dın, dın. Çünkü Peter kovuldu.
Dude, you being Spider-Man must be so hard keeping a job.
Dostum, senin Spider-Man olman çok zor olmalı yani, evet.
But I- I'm sure that you're gonna figure it out.
Oyunun sesini açabiliriz. Zenci Harry Osborn mu? Harry zenci değil oğlum, gördük ya oyunun girişinde.
Hey.
Hey.
Sorry about the job.
Ha, okey, şimdi anlaşıldı bu yan yere muhabbet.
Thought I'd see you guys again.
Okey tamam, bunu kaç milyon defa yapacağız? Kum dövmekten gına geldi ama. Değil mi?
Time to check out that crystal.
Bundan kaç tane şey yapacağız?
Someone's watching us, Keemia. But I don't want you to worry.
Biz bizleri izliyor kim ya? Ama endişelenmeni istemiyorum.
That's my job.
Bu benim işim vesaire falan.
Marko thought he was being watched.
Marco izlenici, izlendiğini düşünüyormuş.
Hmm.
Kim ya kim? Kızıdır, kim olacak? Nasıl? L iki X miydi? Yes. Oha, ta oraya kadar atabiliyor musun? Evet, okey. Çok güzel yerde yap- yapmışım. Daha iyi bir yerde deneyelim. Şurada deneyelim. Direkt binaya çarptık yani. Burada yapıyor musun? Her şekilde yapıyorsun. İyi. Okey. Nice. Eğlenceli. Tatlı.
Now to submit and...
Wow.
Peter, how you doing, son?
Robbie, hi.
Peter'ın işsiz kalmasını gerçekten buna nasıl bağladınız?
I know this is out of the blue, but I wanted to let you know I just sent in a photo for your open call.
Yan göreve mi bağladınız yani fotoğraf çekmeyi?
Wonderful.
elli tane şey var haritada şu an. Şum, şimdiden görüyorum daha.
You too, Bob. Thanks.
Mavi mavi parlıyor. Ne onlar? Aa, bir yerle festival yapabilmek için önce orada ilerlememiz gerekiyor öyle mi? Hmm. Okey. Ee, ne kadar bunlardan yapmam gerek ana görevin açılması için? <laughs> Şu kırmızıya mı gitmem gerekiyor inatla ana göreve gitmem için?
Paranoid. But everywhere I go, I see them too.
Onu mu istiyorum bakayım?
Work, the corner store, in the park. They're tracking us.
Bunlar uçuruyor mu?
Marko made a lot of enemies.
Yo, hiçbir şey yapmıyor.
Wonder if they finally caught up to him.
Bu ne işe yarıyor? Ha tamam, okey, şimdi anlaşıldı. Ha, iyiymiş lan. Nice.
I see Sandy in all the wrong places.
Nice. Uçmayı seviyorum ya. Hah tamam, ana görev geldi. Retrieve spare suit. Yes, thank you. Lütfen ya. Lütfen yani bana temiz bir kıyafet verin abi ya. Bu nedir? Nice oğlum, uçuyorum lan. Her ne kadar ben bir şey yapmasam da. Havalı yani. Dur bir dakika, nehri geçeceğim dur. Bunları geçemiyorduk daha önce. Queens! Bunları bu tarz yerlere bırakırken rahat ediyor mu acaba gerçekten? Uh, use city token. You can purchase new suits using city tokens bilmem ne falan filan. You can also craft new vesaire falan. Hold craft ne? Ha, okey. Suitlerin bir de şeyi var böyle. Tamam, ben orijinal stil istiyorum. Neler varmış? Tamam, klasik Spider-Man suite'i var. Scarlet Tree Suit. Scarlet Spider-Man suite'i miymiş bu? Advanced Suit. Advanced Suit iki iki nokta sıfır. Allah Allah. İlk oyundakinden farklı mıymış lan? Kostüm hiç fark etmemiştim ha ilk oyundan farklı olduğunu. İlk oyundakinin renkleri ne kadar kötüymüş lan. Baya turuncu anasını satayım. Kırmızı olması gereken yer. Ha, dizaynda da farkı var. Ufak tefek de olsa. İlginç. Malzemeler var. Family Business Suit. Peki. Classic Suit. Miles'ınki de mi farklıymış? Aa, çok ufak farklı var ama fark varmış evet. Bu da daha güzelmiş. Bunda rengi de daha hoş olmuş. Bu ilk oyunda da vardı. Yani da, pardon, Miles Morales'de de vardı. Tam rengin şeyi ortaya, yani kıyafetin rengi ortaya çıkacak şey olmuş anasını satayım.
Hey, M J. Hey, I'm headed to your place to drop something off. Is the back door unlocked?
I left in a hurry this morning.
E, çok fazla şey var gibi gözüküyor ya.
I'll just meet you there.
Bunlar gösterdikleri sadece mavi mavi gösterdikleri sadece şey mi lan?
You and Miles get back to school okay? Quite a first day for you.
B G üç karşısında şansı yok ama hayırlısı be. Yok lan, ne şansı. Oğlum arkadaşlar. Baldur's Gate alacak yılın oyunu. Baldur's Gate alacak yılın oyunu yani. Yere çarptın abi, normalde çarpamıyorsun.
Tech. Without the Tinkerer, we were picked apart like vultures.
Yere normalde çarpamıyor muyum? Hangisi yere çarptı dediğin? Dur bakayım. Gene çarpmadım. Şu mu?
Sorry, missed my train.
Murat Aksan hoş geldin. Teşekkür ederim. Bunu normalde de çarparım oğlum lan. Bunu normalde de çarparım bence bu arada.
Mesela açalım. Yeteri kadar yakından gidersek bence gene çarparız yani. Bakayım. Harbi çarpmıyor ha. Harbi çarpmıyor. Aa. Harbi çarpmıyor. Vay be. Hiç çarpmasın. Ha, arabaya çarptık. Kendi atmıyor da dur bakayım. Yani R ikiye bastığım zaman normalde bu aralık, hani şöyle bırakırsam kendi tabii ki vuruyor. Ama R ikiye basarsam geç kalmış olsam bile hani şey yapıyor. Hani yere çarptırmaya çalışıyorum özellikle. Tam sonunda R ikiye basıyorum. Havaya fırlayıp şey yapıyor. Kendini geri yukarı atıyor. Dodge this. Okay. Fall damage açacak mısın?
That was too easy, guys. At least try to have a plan next time.
Gerek var mı arkadaşlar? İstiyor musunuz? Açayım. Yani ne gerek lan lan bir dakika lan, Spider-Man oynuyorum ben. Ne fall damage anasını satayım. Yukarıdan bir yerden zıpladığım zaman niye canım gitsin abi Spider-Man oyununda? Rahatça gezebilmek istiyorum. Niye öyle bir şey yapayım yani? Rahatça parkur yapacağım. Fall damage niye açayım yani? Aa, fall damage yiyince kıyafetlerin yırtılıyor. Ee, niye? Bana ne, ne yapayım kıyafetlerimin yırtılmasını? M J!
Whoa!
Traffic was awful.
Trafik korkunçtu.
Sandman really made a mess.
Sandman harbiden ortalığı birbirine katmış.
Seems like you're getting the hang of that thing.
Görünüşe göre o şeye alıştın.
It is convenient in the city, but I'm not convinced I'm a bike person.
Şehirde çok işe yarıyor ama kendimi hala motosiklet insanı olarak tanımlayamıyorum. Beni, beni ikna ettin ama.
What's wrong?
Ne oldu?
I got fired.
Kovuldum. Olamaz. Bu işle ilgili çok heyecanlıydın.
So excited about this job.
I know. I had the whole semester planned out.
Biliyorum. Tüm sömestr'ı planlamıştım.
Next week, we were gonna make a potato-powered helicopter.
Gelecek hafta patatesten güç alan helikopter mi yapacaktınız?
I'm so sad.
Çok üzüldüm. Affetmem.
Good one.
Gömerim Harry.
I am so happy you're feeling better.
Harry bu yüzden mi Venom'a
Seriously.
Thanks.
dönüşecek? Harry ile aram bu yüzden mi bozuk?
Thinking it's best to stay here with May's house.
Baskette onu yendiğim için mi? Harry sakatsın diye seni şey yapacağımı zannediyorsan affetmem.
Yes.
iki iki.
Well, when M J moves in, maybe she'll help with the house.
Ne oldu? Kodumun çocuğu.
I don't know.
He? Zengin zengin takılıyorsun öyle üstten
You don't think she'll help?
I don't know if she'll move in.
bakmalar falan. Daha iki ayağın üzerine duramıyorsun lan.
Well, <laughs> I mean, it seemed like you guys were doing good.
Daha anasını satıp koltuk değneğin olmadan yürüyemiyorsun. Ne oldu hani basket hani?
She was at your house?
He?
You always do.
Bak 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 nasıl koyacağım çocuğu şimdi.
Eventually.
Bak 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 dur bak. Hop geliyor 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 geliyor. Hoppa girdi mi?
What's the score?
Harry. Hadi oğlum hadi.
No idea.
Beni buraya sen getirdin ne hadi? Hadi at bakayım. Ay şerefsiz soktu hadi bakalım.
But we're not done yet.
Neyse. Daha bitmedi. Bitmedi tabii. Daha dur daha.
I know that look.
Bu bakışı biliyorum.
What are you up to?
Neyin peşindesin? Ne oldu lan?
Still think you can find your old locker?
Skor kaç kaç? Nereye gidiyorsun? Korktun mu? Yavşak ya.
Barry's probably waiting up for me.
Got it.
Huh? What was that?
Kıçını elledi çaktırmadan ama olsun. Çık, kıçını elde şey yaptı ama.
How am I supposed to get out of here?
Burada nasıl çıkmalıyım?
Huh?
Evet. Spider-Man'den Rickroll'lanacağımı hiç düşünmemiştim yani. Hele Spider-Man ikiden Rickroll'lanacağımı hiç düşünmemiştim yani. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. We know each other for so long.
We gotta hide.
Your heart's been aching, but you're too shy to say it.
It's not the cops. It's my dad.
Inside we both know what's been going on. Norman Osborn. Kırmızı yakışmış reis. Kahverengi mi ya da o? Baba eve gelince ararım demiştim.
It's your mother.
Anan. Böyle söyleyince çok yanlış oldu.
What happened?
Ne oldu? Anana ne oldu?
Uh, Peter, would you excuse us for a moment?
Ben senin babanım. Ne olduğunu biliyorsun diyor ben. Ölmüş mü Harry'nin annesi? Ve Harry o gün yakışıklı olmayı bıraktı. O gün beresini çıkardı ve yakışıklı bir adam olmayı bıraktı Harry işte. O gün her şey değişti. O günden itibaren Armağan Çağlayan oldu. Ne alaka bilmiyorum. Aklıma gelen ilk ismi söyledim.
Harry, what is this?
Okullar arasında helikopterle binmezsin bir Norman dayı. Oğlum işte adamın inanılmaz bir parası var.
You know, I still think we would have won state if we'd presented.
<laughs> Harry anan zor. <laughs>
Lots happened in the last ten years.
Son yılda çok fazla şey oldu.
It's a miracle I'm even sitting here now.
Anan zor çok güzel bir açıklama biçimi bence olayın ne olduğunu.
I got a second chance.
Oğlum hayvan, hayvan gibi şey var lan. Film grain var lan. Onu fark ettim şu anda. O film grain'i kapatabiliyor muyum acaba? Çok çirkin görünüyor ya. Kraven'a niye bu kadar yükleniyorsunuz ya? Yani Kraven bu kadar havalı bir villain değil yani. Niye? Müzik teknoloji program. Sen müzik bölümüne mi girmek istiyorsun lan? Cidden mi? Müzik teknoloji program. Ne olacaksın sen başımıza şey mi olacaksın? Producer mi olacaksın? Doktor Dre gibi mi takılacaksın? Beat hoparlörü ve kulaklıkları mı satacaksın? Dandik mikrofon ve hoparlörleri hayvan gibi pahalı fiyatlardan mı satacaksın? Ne yapacaksın? Aynı Beats'te olduğu gibi.
Hey, Miles, you busy?
Hey Miles,
I need...
Whatever it is, I'm down.
meşgul müsün? Her ne istiyorsan ben varım.
Need some help with a babysitting.
Ups, kapı çaldı. Sanıyorum yemek geldi. Bir saniye geliyorum. Yemeğimi alıp geliyorum. Tamam tamam hadi devam edelim bir saniye. Kamerayı açayım da tekrar. Hı, hadi devam. Use the webbings. Yay, hava tüneli.
There's another one!
Aman tanrım, iki bin experience. Niye hava tüneline girdim diye mi? Sürekli versene iki bin experience hava tüneline girdim diye.
I should catch that updraft.
Whoa!
Uhu.
I'm getting the hang of this.
Güzel lan. Da. Bu Superman oyunu yani. Bu Spider-Man oyunu değil şu an. Oğlum bu bayağı Superman oyunu lan.
Love a windy day.
Hiç ağ atmıyorum ki, şuna bak. Burası Central Park mı?
Scorpion can definitely throw a tantrum.
Yay! Central Park'ı uçarak geçiyorum.
I'll be there.
Central Park'ta Pokemon Go oynayıp soyulmak istiyorum lütfen. Hocam tekrardan Pokemon Go oynamaya başladık bugünlerde de. Aklım oradan geldi. Woohoo! Ne güzel abi, Superman oyunu istiyordun ya. Evet, gerçekten uzun zamandır Superman oyunu istiyordum. Oyun bana istediğimi verdi. Bu hangi bina lan bu arada? Ha şimdi. Lan ben bunu daha önce yapmaya çalıştım, yaptırmadın bana. Şimdi niye yaptırıyorsun? Yay! Raft. Aa, direkt Raft'e normal gidebiliyorum lan. Geçen sefer görevde gidiyorum. Şuna tutabiliyor muyum? Yes. Nice. İşte bu güzel. Güzel. Raft'e direkt gidebiliyoruz lan. İyi. Geçen sefer yükleme ekranıyla gidebilmek zorunda kalmış. Çünkü haritada yoktu Raft yani aslında.
I'll give them one thing. They know what they want.
We are many, but we fight as one!
We are many but we fight as one. Suya atılanlar öyle yüzüyor bak, hareket bile etmiyorlar, ne güzel ya. Uslu uslu duruyorlar suda, hiç hiç takmıyorlar bile yani.
We've got him on the ropes. Man, because I'm hollow to him.
Sen bir gitme. Fiziğin anasını ettik bu arada, farkında mısınız? Şuna bak. Ah. Oo, nice, havada da yapabiliyormuşum. Hadi dışarı, hadi dışarı. Aynen. Seni hemen bir finisher'la bitirelim, uğraşma, uğraştırma beni sonra. Lan lan lan. Ben de suya düştüm ha. Ape strong together. Hemen bir parça daha atıyorum ağzıma. Çizgi romanda elektrikten kılıç yapıyorum Miles. Harbi mi lan? Havalıymış. Havalıymış bu arada.
You got out.
Don't need.
Nasıl çıkmış ki bu hapisten?
We gotta settle some things.
We do?
Oğlum bu Spider-Man evreninde bu kadar bok yiyen bu suçlular nasıl çıkıyorlar lan
See you soon.
Just go see him and get it over with, Miles.
hapisten bu kadar rahatça?
Then we focus on whoever took Lee and Squirrel.
Aha. Burada da bir şey var. Bu ne?
Fireworks. Better warn those guys they're illegal here without a permit before someone...
Ghost Hunter hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
We try to launch a few around his birthday.
Oh, man. I'm sorry.
Miles sen de çok çabuk inandın lan. Aa, kardeşin için miydi? Kusura bakma, o zaman şehrin kurallarını hiçe saymanın bir önemi yok.
Bridges. I think I know what's Tracy mean.
Neyse burada siyah, siyah ticaret, siyah yani siyah ticaret dedim. Oo, silah ticareti demek istedim. Burada kesinlikle bir kölelik göndermesi yoktu.
Hey, we just dropped Mike off.
Silah ticareti demek istedim.
He thought I should check. That's a good call.
Silah ticareti demedim ya.
But watch out. I know I saw two of them with guns.
Öyle demedim.
I
Öyle demek istemedim daha doğrusu.
Doc Rosa, you want to do the work, my man?
Bak silah ticareti işte. Özür dilerim, öyle demek istemedim. Miles can use camouflage to become a camouflage matter. Ha doğru lan, Miles'ın görünmez olma özelliği var değil mi? Kamuflaj.
can chuck them.
Yani yan görev olduğunu biliyorum da hani bu da mı daha doğrusu yan etkinlik? Milyon tane de bundan mı yapacağım?
Wait, there is two more?
İlk oyunda vardı bu animasyonun aynısı çünkü.
Okay, last crate.
Değiştirmediniz mi lan bazı şeyleri? Oğlum bu birebir aynısı lan. Yapmayın be abi ya.
Nice. Wow, really nice.
Ha.
Happy birthday, Lex.
What the hell?
I'm in New York.
Okay.
Stay safe.
Görev bitmedi mi abi? Ya bitti işte. Niye beni oraya geri yollamaya uğraşıyorsun?
Kept the trains running during the Sandman attack. Main track control booth got cut off by a power failure, and he had to patch in from his cell phone on a hotspot to keep the lines up.
Oh yeah. Tatlı lan. Böyle uçması gerçekten güzel ama bak.
Thousands of people got evacuated to Queens and Brooklyn.
Yani çok özgürleştirici yani.
Dennis?
Wingsuit'in Just Cause göndermesi. Yani Wingsuit Spider-Man'de çok uzun yıllardır olan bir şey de oyunda olması Just Cause göndermesi mi onu bilemem tabi.
Hell, you trying to brand someone?
Oh yeah. Bu saate kadar ne düşünüyorsunuz? Ee, sevgilime selamlar. Sevgiline selamlar, evet. Bu saate kadar ne düşünüyorum? Ee, gelmişken şunun fotoğrafını çekeyim diye düşünüyorum. Yayınlarda oynayacak mısın? Valla plan o. Yayında şey yapmak. E, oyunu baştan sona hikaye modunu bitirmek. Yayın dışında yan görevleri yapacağım. Yayında ana görevleri yapacağım. Oradan ilerleyeceğiz. Amaç o en azından, bakalım. Fast travel yapabilir misin? <clears throat> Abi loop yapmayı kullan artık. Ne loop yapmak ne lan? Oyun şimdiye kadar nasıl? Ee, aynı. Aynı. Yani ilk oyunda bayağı aynı. Dost uçma özelliği çok tatmin edici gözüküyor. Güzel ya. Uçma özelliği ben sevdim yani. Eğlenceli. Touchpad'i sola kaydır diyorlar. Kaydırdık zaten. Can't open dedi. Açık dünyada geçebiliyorsun diğer Spider-Man'in yerdeyken. Hmm. Dalış yap, R iki ile basılı tut. Ağla üç yüz altmış derece dönüyor karakter.
Get these things out! King Arthur makes this look so easy!
<laughs> Excalibur göndermesi. Yey.
Whoa. It's getting worse out there.
Okay. Oyun size de daha sinematik geliyor mu? Yani ilk Spider-Man oyunu da sinematikti ama <clears throat> bayağı yüklenmişler gibi hissettim sinematikliğe yani.
I'll get you out!
Seni çıkaracağım. Evladım.
Spider-Man, I need your help!
Miles.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Okey. Okey. Peki. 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 Ne yapalım? Halen buradayız. Peki. Peki. Hala buradayız. Ben biraz daha takılayım azıcık daha. Çok az kaldı. Ee, şu an için oyun çok aynı gidiyor. Biraz daha sinematik yapıda olmuş sadece. Ana görevleri biraz daha sinematik yapıda. O yüzden daha güzel yani sunum olarak ilk oyundan. Orasını sevdim ama onun haricinde büyük oranda aynı. Yeni hareketler işte loop'tur, webwing'tir, tatlı tut, bunlar güzel şeyler. Ee, yarın daha erken bir saatte canlı yayına girerim diye tahmin ediyorum. Ee, yayın dışında dediğim gibi ben yan görevleri yapmaya çalışacağım, bitirmeye çalışacağım. Ana görevden yayında e, yardıracağız. Faruk hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Şimdilik benden bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Hadi bakalım.